Yarım kilo dana döşünden e, çektirdiğim kıymam var. Bunun içine bir tane yumurta kırıyorum. Bir çorba kaşığı galeta unu ekliyorum. Gerçekten hani not edebilirseniz lütfen bu tarifi not edin. Çünkü e, kime yaptıysam bayağı böyle, böyle akılları başlarından gitti. Siz de böyle birilerinin akıllarını alabilirsiniz. Hem de çok kolay. Bir çorba kaşığı hardal. Hardalı taneli hardal kullanıyorum. Şimdi Refika dokunuşu var. Bir çorba kaşığı pekmez, bir çorba kaşığı da sirke. Şimdi ne alakası var Refika diyebilirsiniz. Ama şöyle, bu yabancı e, burgerlerin böyle hani kalın kalın yapıyorlar. Yabancı ülkelerden hani getirilen sosları oluyor içinde. Bunun adı da Worcestershire diye bir sos. O sosa böyle yakın bizim elimizde olan malzemelerden yapayım istedim. Bir çorba kaşığı da sirkeyi pekmez ve hardalla karıştırdığınız zaman adamı deli eden bir hal alıyor. Bunun haricinde tatlı kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Biraz da tuz ekliyorum. Bunu şimdi güzelce yoğuracağım. Yalnız hamburger köftesinde şöyle bir fark var. Hani biz köfteleri böyle iyice yoğurmamız gerekir. Bunda öyle bir şey yok. Sadece bütün malzemelerin birbirine geçtiğinden emin olmak. Yani o da yaklaşık bir kırk beş saniye elle yoğurmak yeterli oluyor. Yaklaşık böyle bir kabuklu ceviz kadar bir parça alıyorum. Elimde bu şekilde mini hamburgerler yapıyorum. İçi zaten çok hızlı pişiyor. O yüzden hani merak etmeyin. Ee, böyle bir tık kalın yapabilirsiniz. Onu sulu yapan da o oluyor. Ekmeği de çok önemli. Böyle lezzetli bir ekmek olması lazım. Ee, bugün için ben de hafif böyle çocukluğumuzu hatırlayarak yağlı boş ekmek diye satılan böyle pastanelerde hala güzel güzel satılan bu güzel ekmekleri kullanacağım. Ortadan yarıp hatta ızgaraya köfteler pişerken e, bunları da koyacağım. Böyle güzel güzel ızgara izleri de çıksın. Sonra da bunları e, şişe takıp böyle servis edeceğim.